Elimizde bir elektrokimyasal pil var. Voltmetre bağlanmış tuz köprüsü, anot, katot çubuklarımız belli. Şimdi şurada ne var? Çinko. Şurada ne var? Bakır. Bakıyorum. Her ikisinde derişimi sabit. O zaman bu voltaj farkıyla çalışan bir pil olacak. Çinkonun yükseltgeme potansiyeline bakıyorum. 0,76 volt. Bakırın yükseltgeme potansiyeli eksi 0,34. Ne dedik? Aktif metal yükseltgenir. Pasif metal indirgenir. Aktif metal olduğuna nereden karar vereceksin? Yükseltgenme potansiyeline bakacaksın. Yükseltgenme potansiyeli daha büyük olan yükseltgenir. Yükseltgenme neredeydi? Anottaydı. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme gerçekleşecek. Bakırın yükseltgenme potansiyeli eksi 0,34 voltsa bunun indirgenme potansiyeli artı 0,34 volttur. Tuz köprüsündeki anyonlar yükseltgenme nerede oluyor? Anot kabında. Şurası bizim için anot, şurası bizim için katot kabı. Anot kabında yükseltgenmeden dolayı sürekli Zn2 artı derişimi artıyor mu? Artıyor. O zaman tuz köprüsündeki anyonlar nereye gelecek arkadaşlar? Zn artı 2'nin olduğu kaba gelecek. Burada da indirgenmeden dolayı bakır 2 artı 2 elektron alarak bakır katısına dönüşüne göre bakın sürekli artı 2 iyonları katıya dönüşüyor. Yani burada bir madde birikmesi gerçekleşiyor. Ne oluyormuş? Katı oluşturuyormuş. Elektrotun etrafında bakır birikiyor. Bakır biriktiği için ortamdaki artı 2 derişimi giderek azalır. Bu nedenle tuz köprüsündeki artı yükler artı yükün azaldığı yön olan katot kabına gider. Katyonlar katota, anyonlar anota hareket eder. Başka nasıl yorum yapılır burada? Bakın çinko yükseltgenirken elektron oluşturuyor. Değil mi? Elektron oluşturduğuna göre arkadaşlar devrede oluşan elektronlar nereye gidecek? Devreyi takip edecek. Bakır elektroda gelecek. Bakır elektrotta kullanılarak bakır artı 2 iyonlarını çökelek oluşturacak. Arkadaşlar yazmayacaksınız zaten ya. Tekrarında yazarsınız. Dinleyin sadece. Dinlemeniz yeterli. Vallahi bir eve gitsem atacağım onları da. Niye geçen cuma günü yaptığımız ders yüklenmedi mi?
Perşembe günü sabah yaptığımız ders hemen yükledim dediler arkadaş bana. Aynı gün yükledik dediler arkadaşlar. Bunu da yüklerler ya. Yarın tatil burası. Pazartesi salı günü yüklenir. Pazartesi günü. Sonuç itibariyle arkadaşlar bakın burada anot kabında katı neye dönüşüyormuş? Artı 2'ye dönüşüyormuş. Bu nasıl oluşur? Şurada görmüş olduğunuz elektrottaki çinkolar 2 artı şeklinde çözeltide dağıldığına göre o zaman burada ne oluşur? Aşınma olur. Ne dedik? Anot aşınır, katot kaşınır. Zaten bunu denklem söylüyor sana. Bak katı çözünecek, elektron üretecek. Anotta oluşan bu elektronlar dış devrede katota gelecek. Katotta bakırı indirgeyecek. Şimdi burada arkadaşlar net pil denklemini yazacak olursanız zaten her şey ortaya çıkıyor. Bakın şimdi net pil denklemini oluşturalım hemen. Zn aqua artı bakır aqua 2 artı, tabii şu Zn katı yanlış yazdık. Çinko 2 artı aqua artı bakır katısı. Bakır ne yapıyormuş? Katı madde biriktiriyormuş. Çinko ne yapıyormuş? Suda çözünüyormuş. Bakırın verdiği elektronları kim kullanıyormuş? Çinkonun verdiği elektronları bakır kullanıyormuş. O zaman şurasının anot, şurasının katot olduğunu belirledikten sonra tamamen net pil denkleminden sorulacak bütün soruya cevap vermen gerekiyor. Bunları ezberlemeyeceksiniz. Bir redoks tepkimesinde elektronu kim veriyor? Çinko. Çinko nerede? Anot kabında. Kim alıyor? Bakır. Bakır nerede? Katot kabında. O zaman elektron anottan katota gider. Anot kabında sürekli ne oluyormuş? Zn artı 2 derişimi artıyormuş. Ha. Bu artı 2 derişimini azaltmak için eksi yüklü tanecikler anot kabına gidecek. Katot kabında da artı 2'ler ne oluyormuş? Katı. Madde birikmesi. Artı 2 derişim giderek azaldığına göre artı yükler nereye gelecek? Katot kabına gelecek. Anotta madde giderek azalacak derişim. Katotta, pardon, anotta derişim giderek artacak. Katotta derişim giderek azalacak. Şimdi bize demiş ki bakın bir miktar çinko sülfat nerede? Zn elektrodun bulunduğu kapta. Şurada çinko sülfat katarsan ne olur? Ya bunları ezberlemeyeceksiniz. Şimdi şunu yapacağım. Ben burada çinko sülfat çözersem ortamda Zn2 artı derişimi artar mı?
Denge tepkimesine geldim. Şuraya baktım. Zn artı 2 nerede? Ürünlerde. Zn artı 2'nin derişimi artarsa denge nereye kayar? Girenlere kayar. Dengeyi girenlere kaydıran her etken E pili düşürür. O zaman pil potansiyeli azalır. Ortama şuraya bakır 2 artı derişimini artıracak bir etki yaparsan bakır artı 2 derişimi ne yapar? Artar. Denge artışın zıttı olan nereye kayar? Ürünlere kayar. Ürünlere kaydırmak ne yapar? Pil potansiyelini artırır. Yapacağınız yorumlar bunlar. Hiçbir şey ezberlemenize gerek yok. Hiçbir şey aklınıza tutmanıza gerek yok. Pil tepkimesini yazmayı biliyorsan geri kalan zaten pil tepkimesi sana söylüyor. Elektron nereden nereye gider? Nerede madde birikir? Nerede maddenin derişimi azalır? Yaptığın etki nasıl değiştirir? Tamamen E-pil yazmanız lazım. E-pil yazın. Geri kalan çok basit.